Herkese merhabalar. Ben BEHZAD RASTI, IFBB şampiyonu. Yine sizinle birlikteyim. Güzel bir video hazırlamışım sizler için. Arnold Schwarzenegger'in sırt antrenmanı. Bakalım bu Mr. Olympia şampiyonumuz sırt gününde, sırt kanat gününde hangi hareketleri yapıyormuş? Bir önceki videomuzda anlattığım gibi Arnold göğüs ve sırtı aynı günde, yani ard arda yapıyormuş. Hatırlarsanız hatta dedim ki göğüsün son hareketini pullover dumbbell'la bitiriyormuş. Yani hem alt göğsünü hem kanatlarını ısıtmak için de hazırlıyormuş ki devamını sırtla devam etsin. İlk hareketini sırt hareketlerinde ilk hareketini barfix ile başlıyormuş. Barfix ama eller böyle geniş açık tutuşla bu hareketi 4 set 10 tekrar yapıyormuş. Ama bunun bir setini öne doğru, yani göğse doğru çekiyormuş. İkinci seti barfix arkadan, yani enseye doğru kaldırıyormuş. Üçüncü seti tekrardan öne doğru, dördüncü seti tekrardan enseye barfix çekiş yapıyormuş. Toplam 4 set. 10 tekrar, 2 set önden, 2 set arkadan. İkinci hareketi tekrardan barfix, bu sefer eller dar tutuş ve ters böyle bu şekilde. Bu hareketi de 4 set 10 tekrar yapıyormuş. Bu harekette barfix ters tutuş tuttuğumuz an sırt kanadın aşağı kısmını çalıştırıyor. Arnold bazen demiş ki bu hareketin yerine, barfix'in yerine bazen önden lat çekiş, yani lat pull down yapıyormuş. Hem önden hem arkadan. Barfix'in yerine bazen bunu da yapıyormuş ama genel olarak barfix yapıyormuş. Üçüncü hareket T-bar. Serbest barla T-bar yapıyormuş. Bu hareketi 4 set. İlk setini 15 tekrar, ikinci setini 12 tekrar, üçüncü setini 8 tekrar ve dördüncü setini 6 tekrar, kiloyu arttırarak bu şekilde devam ediyormuş. T-bar'da yine tekrardan sırt ve kanat kasın alt kısmını etkiliyor. Bu şekilde ve gerçekten de çok güzel ve etkili bir hareket. Benim de çok sevdiğim hareket. Genel olarak mutlaka sırt antrenmanlarında bu hareketi yaparım.
Dördüncü hareketi barbell row. Serbest barla 4 set yapıyormuş ama tüm setleri 8 tekrar ta 12 tekrar arasında. Genelde 8 ta 12 tekrar arasında yapıyormuş. Bu hareketin yapma formuna çok dikkat etmelisiniz. Çünkü gerçekten özellikle ağır kilolarda belinizi, omurga kemiğinizi sakatlama ihtimali var. Mutlaka mutlaka bu hareketi yaptığınızda kemer kullanın. Kemerinizi güzelce sıkı takın. Kilolarınızı eğer amatörsanız, profesyonel değilseniz çok aman aman ağır kilolara girmeyin. Güzelce hareketin formunu bozmadan güzelce eğilip yukarı kaldığımızda sırtımızı sıkıştırıp yavaşça salacağız. Hareketin nizami formunu her zaman söylerim. Mutlaka mutlaka hareketin formunu bozmayın. Dediğim gibi bu harekette barbell row'u 4 set 8 ta 12 tekrar arasında yapıyormuş. Arnold geçen videoda da anlattım. Göğüsle sırtı aynı günde yapıyormuş. Ki bu antrenman sistemine antagonisti antrenman sistemi veya karşı kaslar çalıştırma şekli oluyor. Antagonisti antrenman sistemi deniliyor. Ve gerçekten zor bir antrenman sistemi. Dediğim gibi bunu tavsiye etmem hiçbir şekilde. Yani ben kendim bu şekilde yani yapamam gerçekten. Arnold o zaman helal olsun yapıyormuş da. Ve bir de bunun üstüne akşam gidip bacak antrenmanı yapıyormuş dediğine göre helal olsun adama. O yüzden ben göğüs ve sırt antrenmanını Arnold'un ayırdım sizin için. İki video yaptım. Bunları ayrı ayrı yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten zor. İki tane büyük kas grubunu aynı günde ard arda çalışmak gerçekten zor, çok tavsiye etmem. Hadi ön kol arka kolu neyse bir günde yapıyoruz da Arnold hatta kol, biceps, triceps'i aynı günde yapıyor. Çünkü onlar ikisi de küçük kas grubu, o olur. Ama büyük kas gruplarının ikisini aynı anda çalıştırmayı tavsiye etmem arkadaşlar. Umarım bu videoda beğenirsiniz. Bu video ile ilgili Arnold'un sırt antrenmanıyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Tüm sorularınızı cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.